Efendim Profesör Doktor Levend Kılıç, Anadolu Üniversitesi öğretim üyesi. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sağ olun efendim.
Ee, diyalog kitabı üzerine konuşacağız ama ama izin verin önce diyalogdan ne anladığımızı bir konuşalım.
Evet.
Bize öğretin. Nedir diyalog, ne demektir?
Estağfurullah. Her şeyden önce böyle bir fırsat verdiğiniz için hem şahsım adına hem e, bu kitabı birlikte yaptığımız Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi'ndeki öğrencilerimiz adına çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz.
E, <clears throat> bu diyalog konusu e, burada kitap olarak görüyoruz. Üzerinde de e, görüyorsunuz diyalogtan hareket eden e, etkili bir kapak tasarımı var.
Hı hı.
Diyalog dediğimiz zaman tabii iki, evet, evet, evet.
Bu orada konuşma kutucukları var değil mi? Hı.
İki, iki taraflı bir süreçten söz ediyoruz. Evet, konuşma balonları var. Ama bazen bu balonlar oluyor ama e, boşa konuşuluyor. E, evet, patlak çıkıyor.
Patlak çıkıyor. <laughs> Evet.
E, bizim tarihsel olarak da çok yakın komşumuz olan Yunanistan'la bu diyalog kavramında e, konuya bakacak olursak pek e, böyle net e, diyalog olarak anlaşılabilecek ilişkilerimiz ne yazık ki e, bugüne kadar olmadı.
Hı hı. Hı hı.
Fakat işte bu stüdyoların da kurucusu olan rahmetli Dışişleri Bakanımız İsmail Cem'in e, Allah rahmet eylesin, başka ba, e, Dışişleri Bakanlığı döneminde bir takım ilişkiler başlamıştı.
Evet. Allah rahmet eylesin. Evet.
Son on yılda da bu ilişkiler çok gelişti ve gerçekten anladık ki iki tarafta birbirinin komşusu.
Evet.
Sokağın iki tarafıyız. E, ortalık aydınlanınca birbirimizin çok yakın olduğumuzu fark ettik.
Hı hı. Çok, çok, çok büyük benzerliklerimiz, çok büyük ortak noktalarımız oldu.
Şimdi bu, evet, ben kendi payıma bu süreç içinde büyüdüm. Yani işte biz seksenli yıllarda oraya gitmek için vize almaya uğraşıyorduk. Girmek çıkmak çok zor oldu. Telefon edilemiyordu, faks çekilemiyordu. Ama şimdi yeşil pasaportla vizesiz olarak gelip giden bir durum yaşıyoruz.
Evet, evet.
Bu konu da şuradan çıktı efendim, bu diyalog kitabı. Bizim öğrencilerimiz, Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi'nin öğrencileri Selanik'teki bir kısa film festivaliyle ortak bir iş yapıyorlar.
Hmm. Yani film festivali ile başlıyor her şey, öyle mi?
Festivalin ismi, evet, evet, film festivalin, evet, film festivalin ismi Diyalog.
Başvuruyor öğrenciler. Hı hı.
Türkiye'deki çocuklar Türkiye'den filmleri alıyorlar, Selanik'e götürüyorlar, orada seyrediliyor. Selanik'teki öğrenciler buraya getiriliyor, Eskişehir'e, burada seyrediliyor. Ben de iki bin on bir yılında bunun bir tanesine öğrencilerle birlikte katıldım.
Evet.
Ee, biraz işte böyle proje, işi projelendirmeye, kitap yapmaya özenen bir e, hocayımdır. Bu işlerle de uğraşırım. Öğrencilere bir ödev verdim.
Hı hı.
Öğrencilere dedim ki, böyle bir kitap hazırlıyoruz. Biraz sonra herhalde kitabı göreceğiz, içindeki sayfaları.
Evet.
Her öğrencinin bu kitap içinde dört sayfası olacak.
Hı hı.
Siz bu dört sayfa içinde diyalogtan ne anlıyorsanız, anlıyorsanız bunu fotoğraflayın ve düşüncelerinizi kaleme alın.
Ne anladığınıza dair. Evet.
Biz bu kitabı bu şekilde çıkardık. Yunanca, Türkçe ve İngilizce olarak Selanik Belediye Başkanı ve rektörümüz Anadolu Üniversitesi'nin rektörünün ön sözüyle ve Selanik Belediye Başkanı Buterus'un ön sözüyle kitabı yayınladık.
Hı hı.
Şimdi kitap bundan ibarettir.
Evet. Hı hı.
Peki bu kitabın diyeceksiniz önemi ne? Yani Bir kere şu açıdan çok önemli. Biz de biliyorsunuz öğrencilik sürecinde hep şunu söyleriz. Ya işte öğrenciyiz, eğitim yapıyoruz ama bir hayattan bir şey öğrenemiyoruz. Yani meslek sahibi olmadan e, üniversiteyi bitiriyoruz.
Hı hı.
Şimdi bizim uğraştığımız işlerde, ben bir iletişim hocasıyım.
Evet, evet.
Fotoğraf, televizyon teknolojileri öğreten bir hocayım. Bizim işimizde önemli olan şudur. Yani siz burada bir kameramanı işe alacaksanız veya bir fotoğrafçıyı işe alacaksanız, yani bunun belli idmanları vardır. O idmanları da görmek istersin. Sen hangi filmi çektin? Sen hangi stüdyoda kameramanlık yaptın?
Hı hı, hı hı.
Sen hangi programın ışığını yaptın? Yani bu e, sade teorik bir şey değildir.
Hı hı. Doğru.
Beceri düzeyinde bir iştir.
Evet, evet.
Ve ne yazık ki bizim ülkemizde de öğrencilik yıllarında bu tür becerileri ortaya çıkarma şansları çok az oluyor. Ben şahsen kendi payıma, bizim okulumuz da zaten böyle bir okuldur. Bu amaca yönelik bir kitaptır.
Peki.
Benden daha çok öğrencilerim işidir.
Muhteşem. Peki öğrenciler bu çalışma çerçevesinde hangi filmleri çektiler? Hangi fotoğrafları çektiler?
Şşş.
Kimlerle ne iletişime geçtiler?
Evet, şimdi tabii bunu, evet bunu şimdi kitabın sayfalarını eğer görürsek sayfalarında göreceğiz.
Ne sağladı bu kitap onlara?
Her öğrencimizin bir sayfası var, iki sayfası var. Sayfada kimi öğrencilerimiz işte orada diyelim ki bir yaşlı kadınla şey yapmış. Kimi oradaki sokakları aldı, kimi oradaki kapıları aldı, kimi oradaki çöp tenekelerini aldı, kimi e, insan ilişkilerini aldı.
Hı hı.
Ama hepsinin ortak noktası şu: sanki aynaya bakıyor, kendini görüyor, akrabasını görüyor, dayısını görüyor.
Çok güzel.
Ve öğrencilerimiz burada çok önemli bir özelliği var. Eskişehir'den giden öğrenciler Selanik'te eski oradaki öğrenciler tarafından ağırlandılar.
Çok güzel, çok güzel.
Yani orada otelde kalanmadı.
Aslında benim anladığım kadarıyla bu Türk-Yunan ilişkileri e, ne diyeyim vitrininde çalışmasında evrensel kavramlar ön tara- öne koyulmuş, öyle değil mi?
Evet.
Böyle bir çalışma yapılmış.
Evet, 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 evrensel kavramlar.
Hı hı hı.
Bu evrensel kavramlar da kültürün parçası olan kavramlar. Mesela burada bir tane öğrencimizin bir orada bir oyuncakçının çekimini yapmış. Sanki Ankara'da herhangi bir yerde bir oyuncakçı. Bir öğrencimiz orada kaldığı ailenin yaşlı annelerini fotoğraflamış ve onunla bir söyleşi yapmış, onu buraya koymuş. Arkasından da kendi anneannesiyle yapmış. E araya yan yana koyduğun zaman ortaya, evet, ve bundan tabii en sonunda çıkan sonuç şu.
Sanki hiçbir fark yok.
Yani biz evet şarkılarda, türkülerde de söylendiği gibi bir suyun iki tarafında olan iki toplumuz. Yani bağırmaya çağırmaya gerek yok.
Hı hı.
Bu dünyayı paylaşarak zevk içinde yaşamak en güzel keyif.
Kesinlikle, kesinlikle. Peki e, bu çalışmanın sonunda siz zaten tecrübelisiniz. E, hem akademisyen olarak hem de işte belki abileri e, olarak, öyle değil mi?
Estağfurullah. Evet.
Yani e, zaten belli bir tecrübeye sahipsiniz ama bu çalışma sonunda gençler iş bittiğinde, artık lambalar sönüp kapılar, kapılar kilitlendiğinde ve bu kitap ortaya çıktığında ne dediler, nasıl dönüştüler, ne çıktı ortaya?
Evet. E şimdi, şimdi tabii e, şunu bir kere çok açıklıkla şey yapmak gerekiyor.
Anadolu Üniversitesi gibi bir kurum var arkamızda. İşte rektörümüz bu işe destek oluyor. Bunun hepsi Anadolu Üniversitesi tarafından sağlandı. Bu öğren kitabın basımı da Anadolu Üniversitesi tarafından sağlandı.
Evet.
Öğrencilerin oraya gitmesi de Anadolu Üniversitesi tarafından sağlandı. Şimdi bu tabii karşı Yunanistan tarafından da belediye destek oluyor ve orada kısa film festivali var, o destek oluyor.
Karşı tarafta efendim, Yunanistan tarafında destekçiler kimlerdi? Evet.
Onlar da buraya gelince bizim üniversitemiz onları konukluyor.
Ağırlıyor. Hı hı.
Şimdi günümüzde Pınar Hanımcığım, yani bazı bilgileri artık her yerde öğretebilirsiniz. Hatta internetten bile öğretebilirsiniz. Ama evet, ama insan ilişkilerini sağlamak için kurumların önemi çok büyük.
Kendi başınıza oturup bilgisayarın başına bile.
Şimdi benim için, ben işte kırk yıla yakınlık bir hocayım. Benim için şeyimde artık C V'mde böyle bir kitabın yeri tabii ki önemlidir. Ama bir öğrenci için, size işe başvurmak için bir öğrenci geliyor ve öğrencinin şöyle bir kitabı var.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hı hı, hı hı.
Böyle bir kitapta yer etmiş. Biz bu tür projelere çok önem veririz. Bakın bunun hemen bir başkasını göstereyim. Eskişehir'i tanıyanlar bilirler. Eskişehir'in eski bir semti vardır, Odun Pazarı.
Odun pazarı. Evet, evet.
Odun Pazarı'nda öğrencilerimizle birlikte yaptığımız gene bir projenin kitabıdır bu.
Nasıl bir projedir bu?
Burada efendim Odun Pazarı'nda üç farklı fotoğraf açısından street fotoğrafı denir. Sokak fotoğrafçılığı, gece fotoğrafçılığı ve portre fotoğrafçılığı Odun Pazarı'nı resmettik efendim.
Sokak fotoğrafçılığı.
Odun Pazarı Belediye Başkanlığı tarafından da yaklaşık kırk milyar lirayla bu kitap basıldı. Ha, demek ki siz öğrenciyi örgütleyebiliyorsanız, öğrenciyle bir iş çıkartabiliyorsanız bunları sonunda bu noktaya ulaştırabiliyorsunuz.
Hı hı, hı hı.
Hani sorunuza dönecek olacağım. Öğrenci açısından durum şu. Öğrenci bunu yarın öbür gün herhangi bir yerde işe girmek için bu kitapla birlikte gidip hiçbir şey söylemeye gerek yok. Ben şöyle fotoğraf çekerim, ben şöyle proje, işte yaptığım iş bu.
Kaldı ki bu sadece fotoğraf çekmek de değil zaten.
İngilizce, Türkçe, Yunanca.
Bunun ötesinde, ötesinde bir anlam taşıyor.
Değil tabii. Tabii.
Altı, üstü, sağ solu çok dolu.
Tabii.
Yani bir kültürü anlamak, o kültürden insanlarla anlaşmak, öyle değil mi?
Evet. Evet.
Yani ortada soyut belki de çok kavram var ama iki göz aynı şeyi görebiliyor. Bunu yaratmak, bunu anlamak gibi bir çalışma aslında.
Evet. E bu işler tabii şey gibidir yani şimdi şurada siz bu yayını gerçekleştirmek için şurada belki on kişi var ama bir on beş kişi de arka tarafta çalışıyor.
Aynen öyle, aynen öyle.
O on beş kişiden bir kişi olmasa bu iş aksar. Demek ki on beş kişinin her biri on beş kişiyle bir arada çalışma ve teknolojiyle çalışma disiplinine sahip insanlar demek bu on beş kişi.
Aynen öyle. Hı hı, hı hı.
Şimdi bunu siz eğitimde verebilmeniz gerekiyor. Bu işler onu sağlıyor.
Kesinlikle.
Bir kitap projesi içinde yer alabiliyor, onun disiplini içinde çalışabiliyor.
Kesinlikle.
İşleri ona göre editörün istediği şekilde uygun yapıyor, metinleri ona göre hazırlıyor, ona göre İngilizceye çevriliyor ve kitap olarak ortaya çıkıyor.
Şimdi efendim e, tabii üniversite eğitimi içerisinde ya da işte Anadolu Üniversitesi'nin zaten sağladığı o muazzam imkanlar içerisinde bunlara ulaşabilmek çok keyif verici. Zaten de çok da şaşırtıcı değil aslına bakarsanız, çok da güzel.
Evet. Doğru.
Ancak daha önce yaptığımız programlarda TÜİK'in yaptığı araştırmalara göre yirmi altı milyon işsiz var Türkiye'de ve bunların çoğunu da on dokuz yirmi beş yaş arası gençler oluşturuyor.
Evet. Evet.
Çoğu dışarıda, sokakta geziyor ve bir amacı yok.
Yok.
E, geleceğe karşı umudu da yok ya da bir kısmı bekliyor sadece, okumuş, ne yapacağını bilmez vaziyette. Aslında Hayata karşı motivasyon, öyle değil mi?
Evet.
Coşku da bunlarla sağlanabilecek bir şey belki de. Yani sadece eğitim alanlar için değil, eğitim alamayanlar için de fırsatlar yaratılabilir mi acaba diye merak ediyorum.
Tabii, tabii. Şimdi Pınar Hanımcığım, belki çok tesadüf olacak. Ben buraya Eskişehir'den geldim ve yüksek hızlı trenle geldim. Trende bugün meclisin açılışı varmış. Bir sürü parlamenter falan var. Bu işlerle ilgili insanlar vardı. Bir meclisteki bu işlerle sorumlu olan bir arkadaşımla tesadüfen trende yan yanaydım. Konuştuğumuz mesele şu. Şu anda Türkiye'de altmışa yakın iletişim bilimleri fakültesi var.
Evet.
İletişim. Peki bu kadar sektörde ihtiyaç var mı? Yani bir işsiz yetiştirilmiyor mu?
Hı hı, hı hı.
Şimdi bu sorunun bence cevabı şu. Evet, yeteri kadar okul açalım. Ama her okulu ben kendi alanımla ilgili olarak söylüyorum. Bizim okullarımızdan eğer kameraman oluyorsa, bizim okullarımızın ışıkçı oluyorsa, su, kameranın önünde veya arkasında çalışan insanlar oluyorsa biz bu insanlara okul sırasında belli becerileri kazandırma durumundayız.
Evet.
Eğer bu becerileri kazandırabiliyorsan iş görüldüğü gibi değil, aslında bir sektör var. Fakat bilgili, bilgili, hayır, bilgili insan var, becerili insan yok.
Tanınmıyor, tanınmıyor sektör.
Bir mesleği icra edemiyor. Bir mesleği icra etmenin yolu da genç yaşlarda gezer.
Evet, evet, evet.
Özellikle bizim bu yaşlarda geçer. Siz eğer bir insanı fotoğrafçı olarak, ışıkçı olarak, kameraman olarak veya bu sektörün herhangi bir kısmında çalıştırmayı düşünüyorsanız bu kırk yaşından sonra öğrenecek bir iş değildir.
Evet.
Bunu on sekiz yaşından sonra öğreneceksin ve o beceriyi on sekiz yaşında sahip olacaksın.
Hı hı.
Nasıl sahip olur? Böyle işler yaparak. Bu aslında, bu tür işler aslında efendim işsizliği de engelleyecek iştir.
Hı hı.
Çocuk burada sadece fotoğraf çekmiyor. Çektiği fotoğrafla bir kitap yapılabileceğini görüyor.
Evet.
Şimdi bu kitap içindeki fotoğrafları yakından görecek olursak burada çok da yani başarısız fotoğraflar da olabilir. Ama bunu bir bütün içinde ortaya çıkardığınız zaman o bütün buna evet bir mana kazanıyor ve bu çocuğa bir gelecek sağlıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir mana kazanıyor, öyle değil mi?
Bence üniversite açısından en önemli boyutu budur.
Bence de.
Ve bunu ben her yerde, yani buraya katılmamın da belki bir sebebi budur.
<chuckles> Muhteşem.
Bu tür şeylere her sektörün destek vermesi gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum. Hocam aynı zamanda ben şunu da düşünüyorum. Ee, mümkün müdür acaba diye, belki de zaten yapılıyordur.
Evet.
Üniversitelerin, iletişim fakültelerinin bana göre diğer fakültelere destek olmak gibi, bir belki know-how kazandırmak gibi bir yükümlülüğü olduğunu, düşün, olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Hatta o farklı fakültelerin iletişim fakültesinden destek almak gibi bir öyle çabaları olması gerektiğini de düşünüyorum.
Evet. Evet.
Çünkü e, bu sadece iletişim fakültesi öğrencilerini beslemeyebilir.
Değil. Değil.
Onların belki de asli beslenme kaynağıdır ama bu, bu, bu tarz projeler, ama farklı farklı bölümlerin, mühendislik fakültelerinin, tıp fakültelerinin öğrencilerinin de bu tarz insani, beşeri kaynaklara ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Değil. Evet. Tabii. Evet. Evet.
Böyle çalışmalar da olabilir mi?
Şimdi bakın e, konular hep birbirinin içinde geçiyor. Benden önceki burada bulunan hanımefendi, anladığım kadarıyla son kısmına yakaladım. Askeri okulların başvuru süreçlerinin nasıl olması gerektiği ve askeri okulların tanıtımı ile ilgili bu da bir sunuş yaptı.
Evet. Evet.
Yani o okulların bize göre bir halkla ilişkilerini yaptı. Peki sizin sorunuzun cevabı, böyle bir işi neden Ankara'daki bir iletişim bilimleri fakültesi bir e, proje olarak, bir portfolyo olarak hazırlayıp bunların şeylerini bu yayın kuruluşlarına dağıtmıyor?
Evet. Mesela, mesela.
Peki o, o okulda bunun dersi görülüyor.
Hı hı.
Böyle bir iş nasıl yap? İşte iş, iş ortada. Ve büyük bir talep var belli ki bu okullara. Ve kadın benden önce konuşma çok güzel anlattı izlediğim kadarıyla. Ama niye bu bir proje olarak düşünülüp daha büyük boyutlarda yansılmıyor?
Evet.
İşte bu yatay ilişkiler üniversitelerde zaten sağlandığı anda, sağlandığı halde Türkiye bence bu işte şey e, otobanlar gibi, hızlı tren gibi e, Türkiye bir kabuk değiştirecek.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle. Peki öğrencilere bir anlamda siz tabii bir siyasi görüşte e, aşılamış bulunuyorsunuz.
Evet.
Yani gayri ihtiyari de olsa bilinçli de olsa öyle değil mi? Yani Yunan, Türkiye-Yunanistan ilişkileri açısından bir tarih bilgisiyle yola çıkıyorlar.
Evet.
Bir e, gündelik bilgiyle yola çıkıyorlar. Bu anlamda ne kazandırıyor onlara?
Şimdi e, ben o, bu olaya şöyle bakarım. Ben bin dokuz yüz yetmişlerde öğrenciydim. Türkiye'nin böyle işte e, acılı günleridir. Sağ sol filan böyle çok kesin çizgilerle her şeyin e, alt gözlükleriyle bakıldığı günler.
Evet.
O günleri geride bıraktık.
Hı hı.
Belki şimdiki çocuklarda yeteri kadar derinlikleri yok diyebiliyoruz. Fakat böyle bir işte, profesyonel bir işte şey yapıldığı zaman herkes dağarcığında ne varsa, nerede durması gerekiyorsa, neyi söylemesi gerekiyorsa yapma durumunda kalıyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu yaparak, yaşayarak eğitim deniyor buna. Bu doğrudan işin içinde gidiyor da bir ailenin yanında kalıyor.
Hı hı.
Aileyle yiyor, içiyor, onun evinde kalıyor ve bir vicdan azabı olan bir insan orada söyleyeceği şeyi beş sefer düşünüyor. Bütün tarih kitaplarından ilkokulda, ortaokulda okutulan şeyleri bir tarafa koymayı biliyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi bence bu aslında en güzel siyasal eğitim. Ve Türkiye'de aslında birçok okulun Birçok okulun bunu yapmaya şansı var.
Kesinlikle.
Biz ne yazık ki yaptığımız işleri böyle proje kapsamında ortaya çıkartma becerisine hala sahip değiliz Pınar Hanımcığım.
Hı hı. Aslında çok değerli e, tecrübeler var, öyle değil mi?
Evet. Ve bunun bir önemli noktası da şudur.
Yaşanmışlıklar var.
Ben şahsen o açıdan önem veririm. Bu kitabın bakın bir I S B N numarası vardır arkasında. Kardeşim ben emekli olsam da bu öğrenciler hayatta olmasa da bu kitap dünyanın her yerinde bu I S B N numarasıyla kalır kardeşim.
Hı hı, hı hı.
Tamam mı? Kitabın böyle bir kalıcı tarafı da vardır.
Kesinlikle. Devamını düşünüyor musunuz bu çalışmaların?
Şimdi bunun devamını şöyle düşünüyoruz. Bunun önce aynısını Eskişehir'de yapacağız. Öğrenciler gelince. O zaman da Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Yunanistan gelenler onunla yapacağız.
Yani Yunanistan'dan gelen öğrencilerle.
E tabi uygun olursa şimdi bizim bu diyalog dediğimiz konuyla ilgili iki tane hassas şeyimiz var. Bana sorarsın. Bir Yunanistan, bir Ermenistan. Şimdi bir tanesinde ben biz kendi payımıza Ermenistan'la da yapmak isteriz.
Hı hı, hı hı.
Yani bakalım yani ne anlıyoruz oradaki diyalogtan?
Evet.
Yani oradan da e, geçtiğimiz yıllarda üniversitemize ziyarete bir grup geldi. Ben onlara söz ettim. Çok hoş karşıladılar ama bu artık yapılması gereken şeyler.
Hı hı.
E, dökelim bilgilerimizi şuraya. Ne var yani bu bilgileri dökmekte? Bu bilgileri döktükten sonra da buradan zararlı bir şey çıkmıyor. Bakın şu kapılar. Arkadaşımız burada kapıları çekmiş. E, kapılarla ilgili altında bir sürü açıklamalar var.
Hı hı, hı hı.
E, bu kapılar yani hepimizin evimizin kapısı, sadece bizim Yunanistan'da gördüğümüz kapı değil. Bu bakın benim yaptığım sayfadır. Bir sayfa karanlık, simsiyah. Öbür sayfa biraz daha gri.
Hı hı.
Daha sonrası iyice gri. Şu koyu sayfa benim çocukluğumdaki Türkiye-Yunanistan ilişkileri.
Evet.
Telefon dahi edilemiyordu. Mektup yazarken siz Yunanistan, evet Yunanistan derseniz postaya verilmiyordu.
Çok yakın ama diyorsunuz, iletişim yok.
Greece derseniz, eğer onlar Konstantinopolis derse Türkiye'ye gelmiyordu. İstanbul derse oradan çıkmıyordu.
Evet, evet.
bin dokuz yüz seksenli yıllar sokak aydınlandı ama hala iki taraf gri. E, günümüz iki binli yıllar iyice aydınlandı. Ve günümüzde pırıl pırıl iki sokak karşı, karşılıklı, ışıklı ve aynı sokağın tarafının olduğunu gördük.
Işık oldu. <laughs> Evet. Bir dahaki sayfada sanıyorum renklenecek.
Bir dahaki sayfada inşallah renklenecek.
<laughs>
Onu da biz sağlayacağız. Bunu şimdi burada bakın sadece Türk çocuklar da yok. Erasmus'tan Anadolu Üniversitesi'ne gelen beş altı tane de Erasmus'ta öğrenci var.
Muhteşem.
<clears throat> Ha demek ki demek ki şöyle bir noktaya geliyorum ben bir üniversite hocası olarak.
Muhteşem.
Öğrenciye fırsat verirsen, fırsat verirsen, öğrencinin arkasında durursan on sekiz yaşındaki bir insanın yapamayacağı iş yok kardeşim.
Kesinlikle.
Yeter ki onu disiplin içinde çalıştır, disiplin ve imkan sağla ve sonuçlandır.
Aynen öyle. Ve imkan sağlar. Hı. Evet, evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim fırsat verdiğiniz için.
Biz de heyecan duyduk. İnşallah, estağfurullah, biz teşekkür ederiz. İnşallah gençlerimiz, bizlerin de çocukları bu zihniyette, bu anlayışla diyalog aramak için ve çözüm bulmak için, onu bulmak için çalışırlar, eğitimlerini tamamlarlar.
Evet. Evet.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.